Ekonomide milli görüş. İlçe başkanımız burada. Rica ediyorum bu ekonomide milli görüş videosunu getir, şu kahveye koyun, şu arkadaşları toplayın, bak hocam size söyleyeyim, şunu bir dinleyin deyin. Ne yapacağımız orada genişçe anlatılmış. Şimdi vaktimiz dar olduğu için ben sadece birkaç cümlelik bir özet yapacağım. Bak yapacağım özet şudur. Bizim yapacağımız iş şudur. İşçehisar'da 10.000 insan oturuyor. Bu 10.000 insanın içerisinde 5.000 tane insanın çalışması lazım. Bu 5.000 tane insan çalışıyor dersen şimdi burada 1.000 tanesinin işi var, 2.000, 3.000'in işi yok. Bu insanlara iş yeri kuracağız. Ne yapacağız da iş yeri kuracağız? Bu memlekette 300.000 tane teknik eleman var. 60.000 tane mühendisimiz var. Ama bugün mühendis boş masada oturuyor, iş görür mü? Niye? Her şey dışarıdan geliyor. Mühendise iş kalmıyor. Biz, ya bakalım, koş şu İşçehisar'da hangi atölye kurulacak arkadaş? Hangi fabrika kurulacak? Hangi mandıra kurulacak? Hangi tarım yapılacak? Bu mühendislik işi. Bunları hazırlattıracağız. Önce ne yapılacak? Faydalı akıl. Bunun arkasından herkese diyeceğiz ki hadi bakalım hanginiz bunu yapmak istiyorsanız buyurun. İyi ama hocam ben bunu yapmak istiyorum. Ben de bir mermer atölyesi kurmak istiyorum ama param yok. Sen mermer atölyesi mi kuracaksın? Biz faizsiz para veririz. Al kardeşim fabrikayı kur, arkadan ya fabrikayı sat veya fabrikayı çalıştır öde. Şimdi nereden bulacaksın parayı vereceksin? Matbaada basacağız. Hiç korkma. Neden? Çünkü bunlar zaten matbaada basıyor ama matbaada bastığı parayı bunlar faize ödüyor. Fabrikaya vermiyor ki. Faize ödediği için fiyatlar artıyor. Yoksa burada mal var. O malın karşısında da para varsa bundan enflasyon olmaz. Biz üretime teşvik vereceğiz. Tüketime değil. Bak size bir ince nokta anlatayım. Rahmetli Menderes'i bilirsiniz. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Tam bundan 1957 senesi kaç sene yapıyor? 34 sene evvel biz Almanya'da tank motorlarında çalıştık, geldik. Şu köylülerin tarlasını sulayan motoru Türkiye'de kendimiz yapalım dedik. İstanbul'da pancar motor fabrikasını kurduk daha o zaman. O fabrikayı kurduğumuz zaman sene 1957. Memlekette döviz yok, ilaç bile gelmiyor. Rahmetli Menderes'e gittik. Dedik ki bak biz bu motor fabrikasını kuracağız. Ben köylüyüm. Bu fabrikanın ne kadar faydalı olduğunu biliyorum. İlaca dövizimiz yok ama sana ben 1.300.000 dolarlık dövizi şimdi getirip vereceğim. Göreyim seni bu fabrikayı kur dedi.
Ve sen otelde duracaksın, bakan sana kağıdı getirecektir. Ve de öyle yaptı. O zaman Koordinasyon Bakanı bir Abdullah Bey var idi. O kendisi otele getirdi, başbakan bana emretti, buyurun size bu dövizi veriyoruz. Biz 3 senede o fabrikayı kurduk. Kurarken gitti, geldi, gitti, geldi, hep bizimle özel olarak konuşurdu. Bak bir vaka anlatmak istiyorum size. Bir gün kendisiyle Ankara'da konuşuyor. Benimle konuşurken telefonu açıyor. Nereye açıyor? İstanbul'daki Haydarpaşa'da rıhtım yapılıyor. Her gün 12 tane beton direk konacak. Bugün 12 direk kondu mu konmadı mı onu soruyor. Niye soruyor? İş yapılsın diye. Bu işi takip edersen iş yapılır. Takip etmezsen iş yapılmaz. Memleketimiz böyle. Rıhtımı takip ediyor, fabrikayı takip ediyor, üretimi takip ediyor. Onun için hepinizin bildiği gibi 1950 senesinde büyük bir kalkınma yapıldı memleket. Bu yollar, birçok fabrikalar bu takipler sayesinde yapıldı. Şimdi Türkiye'de işsizliği ortadan kaldırmak için otel değil, fabrika kurmak lazım. Türkiye'de işsizliği ortadan kaldırmak için bu fabrikaları takip etmek lazım. Ormanlar, bak geçen de meclis konuşmasında söyledim. Devlete para getirmesi lazım, para götürüyor. Ve ağaçlar çürüyor. Madenler, devlete para getirmesi lazım ve de hiçbir maden çıkartmıyor, hepsi dışarıdan ithal ediliyor. Aynı şekilde fabrika kurulması lazım, kurulmuyor. Bak ne demek istiyorum, şunu demek istiyorum. Bu memleketi idare edecek olan adam, şu heyet gelmiş televizyonda gözüküyor. Bu heyet gelmiş televizyon. Laftan lafa koşarsa biz aç kalırız. Bu adam şantiyeden şantiyeye koşacak. Şu ormandan kağıt yapacak, kereste yapacak fabrika kuruluyor. Şu kadar adamın iş yeri hazırlandı mı? Şu madeni çalıştıracak fabrika kuruluyor. Şu yol kuruluyor mu? Bu memleketi idare edecek olan adamlar şantiyeden şantiyeye koşacak. Madenleri, ormanların verimli hale gelmesine çalışacak ki Allah'ın verdiği bu nimetlerden hepimiz zengin olalım.